Bütün futbolcu arkadaşlarımı, kardeşlerimi tebrik ediyorum. 12. maçımızı oynadık. Avrupa Kupalarında çok değerli işler yaptılar. Kime görev verdiysek elinden gelen her şeyi yaptı. Böyle bir oyuncu grubunun teknik direktörlüğünü yapmak, bu teknik ekibin içinde bulunmak, kendi ekibimle beraber bizim için çok keyifli. Beraber gelişiyoruz, beraber öğreniyoruz. Aynı zamanda ülkemize de bu anlamda katkı sağlamak hem puan anlamında hem de bence oyun anlamında çok değerli işler yaptı arkadaşlar. Mutluyuz. Bunu hep beraber yaptık. Hep beraber başardık diye düşünüyorum. İnşallah bu yolun devamında finaller, çeyrek finaller yaşarız. Son 16'ya kalmak hedefimiz, ilk hedefimizi başardık. Hepsine teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşları tebrik ediyorum. Elimden geldiğince hayatımın merkezine futbolu koydum. Futbolculuğumda da bu böyleydi. Kazanmayı hep sevdim. Kaybetmeyi çok sevmediğimi herkes bilir. Yani teknik adamlıkta da böyle bir kariyerim olsun istiyorum. Bunun için çalışıyoruz. Hep beraber çalışıyoruz. Bu bir ekip işi ve takımla beraber, oyuncularla beraber kazanılabilecek maçlar var. Oyuncularla beraber kazanabilecek kupalar var. Hiçbir teknik adam ya da bir teknik ekip tek başına hiçbir şeyi başaramaz. Bizler dünyanın en iyi teknik adamı da olsanız işin %20'si, %30'u sizde bitiyor. Geri kalan %60, %70'lik kısmı bence oyuncularda. Benim için de çok büyük bu artı oldu böylesine bir oyuncu grubuyla başlamam. Uzun süreli baktığınızda bir seneye geçtik arkadaşlarla beraber. Onlar beni tanıdı, ben onları tanıdım. Onların arasında olmak, onlarla beraber çalışmak biraz önce söylediğim gibi çok keyifli. Benim için gurur verici bir durum. Hep beraber başardık. Ama en büyük pay sahibi bu başarıda futbolcu arkadaşlarım, kardeşlerim. Ama başarının bir sınırı yok. Bizim öncelikli hedefimiz son 6'ya kalmaktı. Şimdi inşallah çeyrek finale kalmak. Öncelikli hedefimiz bu. Ligde de Başakşehir'in zaten yıllardır süregelen alışkanlığı her zaman Avrupa Kupalarına katılmak adına mücadele etmek oldu. Bunu başarmak ve bununla beraber de şampiyonlukla taçlandırdığı senelere de oldu. Biz en üstte kalmak, büyük takımlarla yarışmak ve onlara kendi oyun gücümüzle camiamızın küçük olmasına rağmen onlarla sahanın içinde mücadele edebileceğimizi göstermeye devam edeceğiz. Şu anda ligde de bence konumuz gayet iyi, olumlu yönde ilerliyor. Pazartesi zor bir maçımız var. Her maç kendi içinde zor. Hedeflerim benim her maçı kazanmak için oynamak. Arkadaşlara da bunu devamlı söylüyorum. Şu an bir iki gün bunun keyfini yaşayacağız. Pazartesi yine bizi Hatay'da zorlu bir maç bekliyor.